E, şimdi tam tersi deliller var. Biz evrimin e, delilleri yok. Yaratılışın delilleri var. Sizin deliliniz ne diye soruyorlar bize. Şimdi fosil delillerine baktığımız zaman biz ya aniden ortaya çıkacağını görürüz ya da evrimle ortaya çıkacağını. Douglas Futuyma da söylüyor bunu.
Evet.
Birdenbire ortaya çıktığını görüyoruz. Çok açık bir şekilde Allah'ın yarattığını gösteriyor. Sonra canlıdaki komplekslik ve bilgi de mutlaka üstün bir yaratıcının varlığını gerektiriyor. Maddenin, zamanın ve mekanın birdenbire yoktan var edilmesi mutlaka bir yaratıcının varlığını gerektiriyor. Tabi daha da ileri gittiğimizde inşallah bütün her şeyi beynin içindeki sinyalleri dikkate aldığımızda ve bunların algı olarak yorumlanmasını dikkate aldığımızda bilimsel olarak bunu algılayan maddenin dışında bir varlığın olması gerekiyor. Yani elektrik sinyallerini renk olarak görecek, üç boyutlu bir dünya ses olarak işitecek bir varlık gerekiyor. Bu da ruhun varlığı, bu da evrimle açıklanamaz inşallah. Yani nereden baksak biz bunun böyle olduğunu görüyoruz. Ki kaldı ki tabii Kur'an'da da e, onu da söyledi yani böyle hep aniden yaratılışın delilleri var.
Tabii.
Yani yaratılışın delilleri var. Evrimin yalanlayan deliller var. Yani ev, bütün deliller evrimi yalanlıyor ve Allah'ın yarattığını da ispatlıyor aynı zamanda. Şimdi e, bu evrimcilerin bir taktiğidir. Dindarları normalde siz Allah'ı inkar edin, Darwinizm Allah'ı inkar eden bir felsefe, doğrudan Darwinizmi kabul edin diye çağıramıyorlar.
Çağıramaz, evet.
O zaman ne yapıyorlar? Allah bakın evrimle yaratmıştır. E siz de evrimi kabul edin önce bir. Bir adım atın buraya gelin, bu tarafa doğru gelin. Sonra ikinci adımda siz zaten Darwinizm, şeytanın taktiği daha doğrusu bu. Böyle bir şey denedi, deniyorlar. Mesela Roma'da denediler. Roma'ya e, güya kabul ettirdiler. E, yani evrim kabul ettirdiler. Evrim kabul ediyor zaten Roma. Onlara bir konferans düzenlettiler. Bakın konferans hiçbir yaratılışçıyı çağırmadan e, bizim katılmamızı da normalde ilk başta konuşmacı olmamızı kabul etmediler ve bütün dünyanın en ünlü evrimcilerini çağırdılar ki bütün dünya basınında şu haber yayınlanacaktı. Bakın işte Vatikan'da Hristiyanlık da kabul ediyor. Demek ki dinle Darwinizm çatışmıyor birbirine. Bilimsel bir gerçek. İşte siz de kabul edin diye ondan sonra böyle bir dayatmaya gireceklerdi. Olmadı. Bir soru sorunca mikrofonu alıp hemen darmadağın oldular. Niye? Çünkü delil yok. Ama bu tuzağa Müslümanların düşmemesi gerekiyor. Yani o Müslüman evrimciler, o tuzağa düşmüş insanlar. Evrimcileri ço- çoğunlukta görüyorlar. Halbuki çoğunluğa göre hareket etmez Müslüman. Müslüman gerçek akılcı bir delillere göre hareket eder. Kaldı ki evrime inanmayanların çoğunlukta olduğu bir dönem de gelecek inşallah. Ama e, çoğunluğa göre değil, sadece delillere göre, Allah'ın söylediklerine göre hareket eder. E, Kur'an'da Allah, e tabi
Ki, as- ki aslında geldi de yani Türkiye'de zaten neredeyse yüzde doksan beşlerde yaratılış.
yaratılışa inanıyor. Dünya çapında öyle muazzam bir başarı oldu. Önce de söylemiştik. Yani daha iki bin sekiz yılında İngiltere'nin yüzde yetmiş beşi Darwinizme inanmıyor. Sadece yüzde yirmi beşi artık inanıyor diye bu başlıkla haber yaptı. sekiz saat sonra gelen baskılara dayanamayıp başlığını yumuşattı. Ama istatistik bu şekilde, iki bin sekiz yılındaki istatistik bu.
Evet.
Nerede? Darwinizmin, yani Darwin'in <laughs> doğduğu yerde, İngiltere'de Darwinizm beşiğinde yüzde yirmi beşlere düştü oran. Ki daha da düşmüştür. Yani iki bin sekizden beri beş sene geçti. Durdurulamayan bir gerileme var Darwinizm'de. Ama asıl konu tabii o tuzağa e, düşmemekte. Yani hiçbir ayette Allah işte tesadüfen tek hücrelilerden çok hücrelilere, ondan sonra işte deniz canlılarına, öyle bir şey yok. Kur'an'ın hiçbir yerinde yok. Yani her şey zorlamaya dayalı. Tam tersi aniden yaratılışın delilleri var hep Kur'an'da. Hep o şekilde yani Hazreti Adem'i Allah topraktan, kilden, yani çamurdan yarattığını net olarak söylüyor. Yani iki elime şekil verdim diyor ve ruhumdan üfledim diyor. Yani hiçbir şekilde topraktan önce tesadüfen proteinler, sonra tek hücreliler. Allah'ın gücünü hakkıyla takdir edemiyorlar. Yani burada naturalizm diye bir felsefenin etkisine düşüyorlar. Yani doğa kanunları vardır. Allah da haşa doğa kanunlarına bağlıdır. Allah kendi yarattığı kanunlara haşa bağlı olur mu? Sonsuz güç sahibi. Onları dilediği zaman değiştirir ve kaldırır. Nitekim Kur'an'da mesela üç yüz yıl e, Kehf ehlinin e, değil mi? E, uykuda tutulduğu bildiriliyor. Sonra uyandırılıyor. yüz yıl ölü olan e, şeyiyle birlikte bakın ölü olan kişiyi Allah tekrar diriltiyor. Hazreti İsa'yı iki bin yıl sonra iki bin yıl göğe alıp e, kendi katına alıp sonra geri döndürüyor. Hazreti Adem'i anne ve babasız yaratıyor. Anne ve baba gerekir mutlaka, sperm ve yumurta hücresi. Hazreti Adem anne ve babasız yaratıyor. Hazreti İsa'yı babasız yaratıyor. Sadece annesi var. Babası yok.
Hazreti Musa'nın asası yılana dönüşüyor.
Yılana dönüşüyor. Hazreti İsa'nın çamurdan bir şeyi e, şekil veriyor. Birdenbire çamur, bakın tek bir anda kuş oluyor. Yani cansız madde, toprak, su, e, çamur şeklinde birdenbire canlı varlık. Arası var mı? Yok. Arada yani milyonlarca yıl önce tek hücreliler sonra çok hücreliler mi oldu? Yani Kambriyen dönemini geçip ondan sonra mı kuş haline geldi? Yok, bir anda oluyor Hazreti İsa'nın elinde işte inşallah.
Evet.
Allah Bakara Suresi.